Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle kiraz marmelatı yapacağız. Sağ olsun arkadaşım kendi bahçesinden toplayıp getirdi kirazları. Kirazlarım biraz fazla olduğu için ben bir kısmını marmelat yapacağım, bir kısmını da dondurucuda saklayacağım. Eğer sizin de kendi ağacınız varsa, hani satmıyorsanız bu şekilde saklayabilirsiniz. İhtiyacı olan insanlara da verebilirsiniz bir kısmını. Marmelat yapabilirsiniz. Daha sonra kiraz suyu yapılabilir dondurucudan çıkarttıktan sonra. Bir şekilde saklayabilirsiniz yani. Bunların saplarını da ayrı koyacağım, kurutacağım. Kiraz sapının da bir sürü faydası var. Her şeyini değerlendirmiş olacağız. Öncelikle ben bir kısmını şu şekilde ayıkladım. Öncelikle suya koydum. Suda biraz beklettim. Şu şekilde sudan çıkardım. Birazını da ayıkladım. Hepsini ayıklayıp bitireceğim. Ondan sonra da bir kısmını şekerleyeceğiz ve marmelat yapacağız. Kirazlarımızı yıkadık. Saplarını ayırdık. Şu şekilde bir aparatım var. Bununla çekirdeklerini çıkaracağım. Hepsinin çekirdeklerini çıkarıp o şekilde marmelatımızı yapacağız. Gayet kolay çıkarması da. Dağılsa da sorun değil. Zaten marmelat olacağı için çekirdeğini çıkarmamız yeterli olacak. Kirazlarımızı tamamen temizledim ben. Şu şekilde koyalım. Şimdi dökebilecek miyim? Dökebilirsem güzel. Şöyle yapayım. 2 kilo kirazım var demiştim. Şöyle bir bardak, 2, evet, 3 bardak da su koyduk. Bu iyice eriyene kadar, sulanana kadar pişireceğiz. Ondan sonra da şekerini ilave edeceğiz. Kirazlarımız kaynıyor artık. Şu üzerinde oluşan köpükleri de almamız gerekiyor. Onları bırakmayalım üzerinde. Şu şekilde alalım. Ara ara karıştıralım. Biraz sonra da şekerini ilave edeceğiz. Dediğim gibi önce bir blenderdan çekeceğim bunu. Evet arkadaşlar, şimdi kirazımızı da çekelim.
Hemen bakalım. Şu şekilde kıvamı çektikten sonra şimdi şekerini ilave edebilirim. Şekerini kendiniz tadına göre, yani tatlı seviyorsanız daha çok şeker koyabilirsiniz. Benim bu ölçüm 2 tanesi 1 su bardağı ediyor. 1,5 su bardağı. 2 su bardağı koydum. Tekrar ocağıma alacağım. Marmelatımızın şekerini koyduktan sonra bir 10 dakika kadar kaynattım. Üzerinde tekrar köpük oluşmaya başladı. Oluşan köpükleri aldım. Ve halen de alıyorum oluştukça. Şimdi de limon tuzumuzu koyacağım. 2 kilo olduğu için 2 çay kaşığı kadar var burada. 2 çay kaşığı da limon tuzumuzu koyuyoruz. Birkaç dakika daha kaynatıp sonra kavanozlara boşaltacağız. Marmelatımız hazır. Kavanozlarımıza boşaltalım. İsterseniz kahvaltılarda yiyebilirsiniz ekmeğinizin üzerine sürerek. İsterseniz tatlılarınızın üstüne koyabilirsiniz. Ya da o şekilde sevmiyorum derseniz sulandırıp meyve suyu olarak da tüketebilirsiniz. Her şekilde tüketiliyor, yeniyor. Kapaklarımız kullanılmamış. Yeni aldığım kapaklardan. Şöyle kapatalım. İyice sıkıştıralım. Ben şöyle bir tepsinin üstüne kapatacağım. Bazen kapakları sıfır alsak da açılma ihtimali olabiliyor. Ziyan olmasın diye açılırsa. Bu şekilde soğuyana kadar bekleteceğim. Soğuduktan sonra da kaldırabiliriz. Afiyet olsun. Dondurucuya koyacağımız kirazlarımı da temizledim. Şöyle bir tepsinin içine dökeceğim. Evet, bu şekilde dondurucuya atalım. Önce bir donsun. Donduktan sonra da poşetleyeceğim. Kirazlarımız dondu. Dondurucudan çıkardık. Şöyle poşetlere koyabiliriz.
Evet. Şöyle çevireceğiz. Elimizde de bir pipet yardımıyla havasını alalım. Videomu faydalı bulduysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.